Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Magma Efendileri paketini alacağız. İndirimde geldi. 44 TL, 45 TL. Ondan sonra Lav Efsaneleri de indirimde 50 TL. Bu da indirimde 50 TL'ye. Ama ben şimdilik 44 TL'lik paketi satın alacağım. Hemen alacağım. Kamerayı kapatacağım. Kartımı gireceğim. Konuşmayacağım bu arada. Şu hemen sipariş yükleniyor. Tamam, ben hemen kamera kapalı kalsın böyle. Siz sesimi duyun. Bu arada şu an hala buradayım. Şimdi bilgileri yazıyorum. Görmeyin diye kapattım. Evet. Evet. Şimdi evet. Evet, siparişimizi verdik. Veriyorum şimdi. Şimdi hemen onaylanıyor. Evet, faturan e-posta ile gönderildi dedi. Ve paketimiz geldi. Gördüğünüz gibi. Çok iyi. Hatta şimdi şeylerimizi de yapacağız sizinle birlikte. Göstereceğim yani size. Şimdi kaç skinimiz oldu? 93 tane kostümüm var. Şimdi. Evet. Alev Lord'u, Kavurucu Maskeli Melek ve Lavlı Ragnarok. Bende şey vardı. Hani maskeli melek vardı bende, normal hali vardı. Hatta size göstereyim. Bir dakika. Şurada. Heh. Burada bakın, maskeli meleğin normal halini almıştım. Ve bir de üzerine şu halini aldım. Bende 4 tane toplamda şey oldu. İlk önce bir Alev Lord'unu bayağı denemek istiyorum. Bayağı denemek istiyorum, hatta çok denemek. Bir de şu arkalıkları çok güzel. Mesela bunun arkalığı falan çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Şunu pek beğenmedim. Şu arkalık zaten şeyden geliyor. Bu güzel, çok güzel bu mesela kullanılır. Şimdi o zaman bir hemen girelim map'imize. Bir de kaç tane emotum varmış merak ettim. Emote. 232 tane emotum var. Ve evet arkadaşlar, daha demin bir şey oldu yani. Kayıt çekmedi. Şimdi geldik. Gördüğünüz gibi yani yaptım. Ne oldu? Hallettim onu. Gördüğünüz gibi kostüm çok güzel bir kostüm. Yani bayağı iyi. Kullanılır bir kostüm ayrıca, onu da söyleyeyim.
Çok güzel ve kullanılır bir kostüm. Böyle. Bu arada şu an şeyler babaannemlerdeyim. O yüzden pingim bayağı fazla. Yani 100 pinge çıkıyor. Normalde ben biliyorsunuz 40 ping falan oynuyorum oyunu. O yüzden editlerim birazcık kötü. Ona bakılırsa. Gördüğünüz gibi. Aslında bayağı iyi yani kostüm. Şimdi diğer kostümü deneyelim. Yani diğer kostümleri deneyelim. Evet. Ragnarok denemek istiyorum. Lavlı Ragnarok. Onu deneyeceğim. ESC'ye basıyoruz. Çıkmaya çünkü bazen böyle bug oluyor. Evet, çıktım. Gördüğünüz gibi lavlı Ragnarok da çok güzel bir skin bence. Kullanımları var. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Bir skin yani kullanılır. Ve evet arkadaşlar, şimdi son skinimiz olan maskeli meleği deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bende zaten şeyi vardı ama bu halini hiç denemedim. Ve çok istiyordum zaten. Bayağı istiyordum hatta. Çok istemek ne bileyim, bayağı istiyordum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir skin. Bayağı iyi kullanılır. Öyle çok iyi. Gördüğünüz gibi. Bayağı iyi bir kostüm. Size de şöyle göstereyim editlerde. Triple edit yapalım bir de bu skinle. Hemen yaptık. Çok güzel bir skin aslında. Bayağı iyi. Evet arkadaşlar, bu videoda dediğim gibi Love serisi paketini aldım. Bence çok güzeldi. O zaman görüşürüz ve bay bay.